Right. My A I just changed. It just was the front gate. I thank God you came. How many more days could I wait? I made plans with you, and I won't let them fall through. I, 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 I think I lie for you.
Merhaba arkadaşlar, ben Büşra Köse, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir vlogla sizlerle birlikteyim. Şimdi ben yeniden kiraz çiçeklerini görmeye gidiyorum. Birazcık da sizinle alışveriş yapacağız. Yani günlük bir Seoul vlogumu göreceksiniz. Ve bir arkadaşımla buluşacağım. Buluşunca kim olduğunu görürsünüz. Hadi evden çıkalım. Mevsime uygun da giyindiğime göre çok tatlı. Hem biraz başım ağrıdığı için hem de bugün hiç kahve içmediğim için ve arkadaşımla bir yarım saat kırk dakika sonra buluşacağımız için ben böyle bir kahve almaya gidiyorum. Benim mahalle yine bildiğiniz gibi arkadaşlar sakin. Ama burası akşamları, özellikle hafta sonu akşamları bayağı bir hot place. İlk parçamız uzun bir etek ama çok iç gösterdiği için bu elendi. Bu ikisini almayı düşünüyorum arkadaşlar. Kamerada nasıl gözüküyor bilmiyorum da aynada bayağı iyi gözüküyor. Renkleri falan da çok uyumlu. Bu eteği de beğendim. Bu eteği de alacağım ama üzerindekine kararsızım yani. Beğenmedim. Benim tarzım değil.
여기 라인이 들어가.
Arkadaşlar böyle bir kazak denedim ama etekten bağımsız olarak ben kazan rengini beğendiğim için denedim. Ama Alican onay vermedi. Alican geldi bu arada. Bugün buluşacağım arkadaşım Alican'dı.
Merhabalar.
Hoş geldin vloguma.
Hoş buldum. Selam herkese.
Alican'ın kombini yorumluyoruz.
Çok dikkat çekiyormuşum bu kombinle.
Arkadaşlar son bunu denedim ama hiç... Aslında beğendim de beğenmedim de elbise çok saçma bir elbise.
Olmaz ablacığım, etiket diyorlar sonra oluyor.
Babaannesini anlatıyor.
Evet.
Arkadaşlar iki won, iki bin won indirim yaptırdım.
Cep.
üç parça aldım. Bir tane siyah uzun etek ve gördüğünüz az önceki kombini aldım. Şimdi son bir hırka bakacağız ve sonra biz potkotlara bakmaya gideceğiz. Buraya bakalım. Burada kesin vardır siyah hırka.
Bakalım.
Burası çok güzel gözüküyor bu arada. Kız olmak çok zor, her şeyi almak istiyorum. Bir üst daha aldım. Bir yandan Alican'la sohbet ettiğimiz için, bir yandan çiçek görmeye gideceğimiz için, yürüdüğümüz için falan şey yapamadık. Şimdi biz Lotte alışveriş merkezindeyiz. Aldığım son kıyafeti gösteremedim. Dükkan çok tatlıydı. Ama biz bunları zaten evde inceleriz gibi geliyor bana.
Alışveriş merkezi arka tarafında böyle fotoğraf çekmelik festival yeri gibi yapmışlar. Gelir gelmez fotoğraf çekilecek yer bulduk arkadaşlar. İnsanların bir şeyini bekliyoruz.
Ama şu kamerada gözümüz kadar güzel gözükmemesi rezaleti.
Ya, ay evet ama baksana bebek gibiler, çok tatlı.
Evet, asla aynısı olmuyor. Çekiyorlar. Koreliler iyi çekiyor bak. Koreli'ye vereceksin telefonu, güveneceksin ona.
Ne bunun adı ya? Şeker bombası.
Pamuk şeker.
Ha, pamuk şeker bomba.
<laughs> Ne bunun adı?
<laughs> Bir dakika. Pamuk şeker aldık kafam kadar. O kadar büyük pamuk şeker görmedim ki.
Doğru, yok. Aynen. Şöyle ince uzun yapıyorlar bizde.
Yemeden önce bir yerde böyle sevimli fotoğraflar çekilmek istiyorum hemen hemen.
Şu köşeye kadar tut bak, şu köşe.
Baksanıza şu güzelliğe.
O bugün de aşırı...
<laughs> Başlayabilirsin. Ha düşüyor.
<laughs> Evet, bakalım nasılmış. Şeker.
Şeker.
Düz aromasız. Ben çok mu güç uyguluyorum, bu gelmiyor. <laughs> Yiyemiyorum, fazla geldi.
Ay çok şeker bu arada.
Çok. Yani zaten fotoğraf için canım.
Midem bulandı.
Atacağız çöpe büyük ihtimalle birazdan.
beş bin won verdik buna.
<laughs> beş bin Bir kilo şeker var içinde.
<laughs> Hepsini yememiz lazım.
<laughs> Bir ailenin bir aylık şeker ihtiyacı.
Ya çok, evet güzel.
Güzel ama. Hmm. Ya yine gözüm kadar güzel olmuyor.
MAC'ten iki parça şey aldım. Kaş sabitleme jeli ve makyaj sabitleme fix sprey aldım. Evde zaten bakarız ama hepinizin bildiği klasik ürünler bitmişlerdi. Biliyorsunuz ki gereksiz kozmetiğe çok para vermem. İhtiyaç alışveriş yaptım bugün biraz.
<laughs>
Az önce bilmiyorum da H and M'den bir tane ceket baktım. Aslında Alican'a kıyafet bakmak için girdik. İndirim vardı. Alican'a hiçbir şey almadık. Ben sonunda bir tane böyle blazer ceket çok beğendim.
Kudurdum çünkü ceket, ceket tam benim tarzım ama kadın ürünü. Erkek ürünü çok kötüydü.
Aynı renginde var ama erkeğe slim kesim yapmışlar.
Kesimi kötüydü. Slim fit ya. Slim fit ceket mi olur? Ya yazlık böyle şey blazer tarzı keten olmaz. Rahat.
Böyle çok güzel keten bir ceket aldım. Bir de takılar böyle Set halindeler ama üç dört dolara düşmüşler. üç dört bin won'a yani. iki üç dolar arasına denk geliyor. İnanılmaz ucuz olduğu için böyle bir de son bir ceket falan aldım. Ceket severim. Jamsil'deydik. Alışveriş merkezi yaptık. Sokchonosa'ya gezdik. Şimdi Seongsu'ya gidiyoruz. Seongsu'da yemek yiyeceğiz.
Sonra Seoul Forest'a gidip orada kiraz ağaçlarına bakacağız.
Evet, sonra da güzel bir kafe. Ondan sonra da böyle yorgun bir şekilde günü bitiririz gibi geliyor ama bugün çok eğlendim. Ve böyle Alican'la alışveriş yaparken hiç sıkılmıyor. O sıkılıyor mu bilmiyorum ama ben hiç sıkılmadım yani.
Yok, benim keyfim yerinde. Ben sana tavsiye falan verirken eğlendim. Yapmadın beni. Teşekkür ederim.
Ben makyaj malzemesi alırken direkt ne alacağım belliydi. Şunu şunu verin dedim.
Abi orada sıkıldım, yalan yok. Öyle boş boş baktım etrafa.
Hayır ya, ilk başta ben direkt alıp bitirirken iyiydi.
Ha, kadın araya girdi, bir şeyler satmaya çalıştı sana, evet.
Sonra ay, kadın darlıyor da darlıyor.
<laughs>
Aa. iMac'te böyle normal etrafı çekiyorum. Burada çekim yapamazsınız dedi.
Ya siz kimsiniz çektirmiyorsunuz ya gerçekten.
Global bir marka. Hani dünyanın her yerinde olan bir markayı ben niye çekemeyeyim ki? İnternet sitesine girsem zaten aynı şeyler var. Çok saçma. Neyse biz metroya gidiyoruz. Seoul ormanına gideceğiz ama ne? Niye konuşamadım? Seoul ormanı diye geçiyor değil mi?
Evet, Seoul Forest aynen.
City. <laughs> Seoul ormanına gideceğiz. Orada da kiraz çiçekleri var. Onları göreceğiz. Yemek yemeye vaktimiz olmadığı için önden böyle bir takoyaki aldık.
Takoyaki aldık.
Sonra da yemek yemeye gideceğiz. Bu böyle bir bastırsın diye önden. Seoul Forest'e geldik. Şaşırtıcı bir şey söyleyeceğim. Bunca yıldır Kore'de yaşıyor olmama rağmen ve hep gelmek istiyor olmama rağmen bugün ilk defa geldim. Normalde planımızda çok da yoktu ama bir anda böyle dedik ki hani zaten çiçekler üç gün sonra bitecek. Havada kararmadı. Günü daha çok yer görerek neden geçirmiyoruz deyip buraya gelmeye karar verdik. Heyecanlıyım. Arkadaşlar böyle bir bank yapmışlar sakura ağacıyla direkt çekilebilmek için.
Benim için yapmışlar anca sığarım diye.
<laughs> Benim de boyum kısa ya. Ama böyle bir sıra varmış. Ben mutlu mutlu geldim. Bir arkama döndüm. Bu kadar insan var. Bunları bekleyemem. Gezeceğim.
Evet.
Hanyang Üniversitesi'nin öğrencileri var arkadaşlar. Başka insanlar var, öğrenciler var. Böyle piknik yapıyorlar.
Çok kıskandım şu an piknik yapanları.
Uyuyor. Açık havada uyumayı da çok severim.
Evet. Battaniyeyi çekeceksin bak.
Arkadaşlar yine güzel bir ağaç. Arkası göl ama böyle bir sıra var. Avra şaka mı? Nereye gitsek insan doluyor. <laughs>
O bir şey değil mi?
Görebiliriz.
Gelebiliriz. Çok çok tatlıymış burası.
Aynen. Bayıldım.
Aha.
Terası da var da herhalde yazın açıyorlar, şu an kapalı.
Cidden yonlama benim. Şu an doksan'dayız. doksan böyle güzel bir mahalle. Burada genellikle lezzetli restoranlar ve güzel kafeler var.
Çok hipster mekanlar, pop-up'lar da var burada bayağı.
Gezdiğimiz üçüncü yer mi? Alışveriş merkezini sayarsak dört mü?
dört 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 diyelim. Benim Koreli arkadaşlarım bana buranın muhtarı diyorlar bu bölgenin. Buradaki bütün mekanları biliyorum. Hepsini. Çok seviyorum burayı. <laughs> Ben de bayılıyorum o insanların tepkilerine.
Az önce telefonum kapandı ama pek bir şey yapmadık. Yürüyorduk işte. Lüks güzel bir Çin restorantına geldik. Şimdi size buraya göstereceğim. Parça şey sipariş ettik. İkisi geldi, ikisini bekliyoruz. Mutlu musun?
Çok. Ben burayı seviyorum.
Mandu geldi. Ne bunun Çince adı?
Ee, şomay.
Ne?
Şomay.
Şomay. Burada da bunun adı ne?
Bunun Çince bilmiyorum da işte salatalık. Yan yemek işte şey.
Meze.
Çin salatalığı diyorum ben buna.
Ondan sonra mekanda böyle güzel bir mekan.
Güzel.
Böyle bir tavuk da geldi. Son olarak patlıcanı bekliyoruz. O sırada da bana şeyleri gönderiyor. Fotoğrafları.
Ya buradaki barbekücüler çok güzel kokuyor, farkında mısın?
Evet. Ama burası biraz yanık kokuyor.
Nereden geliyor bu?
<laughs> Yemek yedik. Şimdi bir kafede biraz kahve içeceğiz. Bir yarım saat kırk dakika daha otururuz. Sonra ben yorgunum. Evlere dağılırız. Zaten saat akşam sekiz oldu.
Evet.
Benim yolum çok uzun değil. Buradan benim eve on beş yirmi dakika da Alican'ın
Benim kırk beş dakika falan.
Alican'ın evi bir tık daha uzak. Kafede görüşürüz. Burası bu arada cıvıl cıvıl ama şu an akşam olunca böyle bir serinleme, hava serinledi. Ha, serinleme oldu ne demek ya? <laughs> Hava serinledi. O da şişman ya.
Sen, sen Pogba'yı ünlü yapsana.
Arabam Dacia.
Yapıyoruz çift kale maç yap. <laughs>
<laughs>
Evet, ben kaçar. Birimiz güneye, birimiz kuzeye. Ben Kuzey Kore'ye gidiyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kim Jong'la Kim Jong'la bu akşam sonuca gideceğiz.
Boğuluyorum. Kendimi bir anda Olive Young'da buldum. Bir saniye arkadaşlar. I'm just a girl şarkısı beynimde çalıyor arkadaşlar. Neden? Çünkü Olive Young'a girdim ve burada da bayağı bir para harcadım. Öyle olmaması gerekiyordu ama hem indirim vardı hem de ihtiyaçlarım vardı. Alican'ı bulatmamak için Olive Young'a da girmedim. Çünkü Olive Young'a girince biraz uzun sürüyor. Baktım kapanmamış, eve geçerken. Aa, yanlış yöne yürüyorum. Aklımı kaybettim alışveriş yaparken. Geldiğim yere geri dönüyordum. Alışveriş yaptığım için çok mutluyum ama bir yandan da paracıklarım. Neyse, çok güzel şeyler aldım. İnanılmaz güzeller yani, bayılacaksınız. Sabah buradayken size ne demiştim? Hafta sonu akşamları burası hot place demiştim ve gerçekten öyle, baksanıza ne kadar çok insan var ve mekanlar bayağı canlı. Burada asla club falan yok ama böyle bar, Korelilerin poğaça dedikleri hem yemek yiyip hem içki, soju tarzı şeyler içebildikleri böyle bir cadde, karaoke'ler falan da var. Sevimli yerler var, bowling falan var. Öyle.
Şimdi evdeyim. Biraz aldıklarıma bakalım. Kıyafetleri de göstereceğim ama en son böyle bir kombinleyeyim de diyorum. Böyle uzun siyah bir etek aldım. Şu an bunlar Kore'de inanılmaz popüler. Bir de böyle bunu tüllü krem rengine aldım. Bunlar kırışmadan asayım. Böyle bir hırka aldım. Zaten bunu denerken gördünüz. Başka bir mağazadan, çok tatlı bir şey bu arada. Bir bluz aldım. Bir de böyle boynuna taktığınız şeysi var bu. Çok tatlı duracak şimdi. Biraz sonra onları kombinleyeceğim. Böyle bir blazer ceket aldım. Sonra ne aldım? M A C aldım. M A C'ten ne, neler aldım? M A C'ten çok bir şey almadım bu arada. İki parça aldım. Genelde kullandığım iki ürünü aldım. Makyaj sabitleme spreyi ve kaş sabitleme jeli. Bu iki parçayı aldım. Bu nedir? Aa, H and M'de inanılmaz indirim olduğu için birazcık takı aldım. Mesela dört bin dokuz yüz. Çok tatlı. Bu üç bin dokuz yüz. Halka küpe ve gümüş halka küpe her zaman her şeyle çok uyar yani. Böyle bir altın sarısı küpe aldım. Artık yaz geliyor. Yazın altın takmak daha güzel oluyor. Heyecanlandım. Bir tanesi yedi bin dokuz yüze, bir tanesi de üç bin dokuz yüze aldım. Yüzükler, yüzükleri çok severim. Azıcık yaz modumu açtım. Olive Young'a girdiğimde ayak maskesi aldım. Çok yorgun günlerde bunu buzdolabına atıyorsunuz. Böyle hem tüm deriyi falan soyuyor, muhteşem oluyor. Denemek istediğim bir kağıt maske aldım. Bu maskeyi daha önce denemiştim. İnanılmaz beğendim. Çok onarıcı bir maske olduğu için ve indirimde olduğu için. bin sekiz yüzdü bu. Bu da bin beş yüze düşmüştü. Ayak maskesini de beş bin ona aldım. Vitamin maskesi aldım. Çünkü bu ara cildim pek iyi değil. Beauty Blender aldım. M A C'te sormuştum ama yoktu. Bir de ben kuşon gibi de sürmeyi sevdiğim için bunu da yenisini aldım. Çok uzun kullanmıyorum bunları. Mesela iki haftada bir, ayda bir falan kesinlikle değiştiriyorum. Sonuçta mikrop oluyor. Yani sık değiştirmek gerekiyor. Zaten pahalı bir şey değil. Bir tarif denemek istediğim için beyaz çikolata aldım. Ben normal çikolatadan daha çok beyaz çikolata seviyorum. Bu çok pahalı Kore'de. İyi çikolata Kore'de bulmak zor olduğu için şu üçünü açarak göstermek istiyorum. Şimdi abla sürekli simli düğün şeyleri alıyorsun demeyin bana. Ben simli makyaj seviyorum. Aa, bunu açamadım. Makyaj seviyorum arkadaşlar. Kore'de de çok normal karşılanan bir şey simli makyaj. Günlük hayatım düğün makyaj. Bir far aldım. Tatlı ve inanılmaz parlak. Şöyle göstereyim. Niye kamerada istediğim gibi çıkmıyor? Böyle göz kapağı için. Bunu ilk defa deneyeceğim. Böyle bir kalem. Ama böyle hafif açıyoruz. Bakın şimdi.
Olay şu. Şu altlara, üstlere, her yere sürersin bunu. Tracy'nin bu marka biliyorsunuz. Bu da yine gözaltı simi. Böyle beyaz duruyor ama aslında bitişte altın tonlarda. Şurada mesela böyle. Aslında kamerada hepsinin tonları birbirine benzer gözüküyor ama mesela bu çok parlak gösteriyor. Bu direkt böyle mesela taneli sim bırakıyor. Bu zaten parlak bir far. Paletler hiçbir zaman bitmediği için, sadece oradaki simler bittiği için simli farları böyle alıyorum. Bence daha tasarruflu. Ay bir de bu el kremini hediye verdiler. Olive Young'dan çok alışveriş yaptığım için. Şimdi kombinler. İlk olarak ceketi göstereceğim. Ceketi zaten az önce birazcık giydim. Üzerinde görmüş olabilirsiniz. Tam böyle her şeyle kombinlemelik güzel bir parça. Tight'la giy, etekle giy, şortla giy, pantolonla giy. Böyle bile aslında hani kaza sevmedim dedim ama böyle biraz da giyilir. Önü kapanıyor olması da güzel. Sadece cepleri yok. Kombinim böyle. Sadece böyle ne bileyim iki üç kilo versem daha güzel olur. Çünkü lastikli olduğu için, burası katladığı için sanki böyle bir tık şişman duruyorum ama tam bir bahar kombini. Ve şu an Kore'de bu tarz giymek inanılmaz moda. Ee, sadece şu iç astarı böyle birazcık sıkıntılı bence. Ben bunu ama tamir ederim. Çok uyguna aldım. Bu kazak yirmi dört bin wondu, bu etek on dokuz bin wondu. Bir de bunun üzerine indirim yaptırdım. Ve en çok merak ettiğim, deneyemediğim kombinim siyah kombini yapacağım şimdi. En son kombinimi giydim, geldim. Orada üst, bu üstü denemek ikinci dükkanda yasaktı. Çünkü makyaj malzemesi falan bulaşıyor. Şöyle bir detayı var. Böyle aşağı doğru çapraz geliyor. Ama benim şu an belden <laughs> topladığı için çok da inmiyor gibi. Bu topuklularım vardı. Hiç giymemiştim bu topuklularla bu etek falan. Böyle çok hoş oldu diye düşünüyorum. Yani ne kadar gitsem beyazlar için alışveriş yapsam da yine de kendi siyahlar için de bayağı seksi hissediyorum. Hepsini beğendim. Yarın arkadaşımın düğünü var. Direkt bu siyah kombini zaten orada giymeyi düşünüyorum ve çok ucuza mal ettim. Bu üzerimdeki on dokuz bin won, etek de on dokuz bin won. Ayakkabıları da internetten geçen sene çok ucuza almıştım ama hiç giyecek bir yer olmadı. Kafamda sürekli I'm just a girl şarkısı çalıyor ama yani çünkü I'm just a girl ve girl olduğum için çok mutluyum. Öyle güzel bir gündü. Şu an birlikte çalıştığım arkadaşlarımdan bir tanesinin düğününe gidiyorum. Hem size Kore'de Korelilerin düğünü nasıl olur onu göstereceğim. Hem de orada bizim birlikte çalıştığımız başka arkadaşlarımız da var. İşte influencer ajansından. Bunları da uzun zaman sonra göreceğim. Şimdi mesaj atıyorlar, neredesin, biz erken geldik, hadi geç kalma diye. <laughs> Çok heyecanlıyım, size birazcık düğün göstereceğim.
엠씨는 저희 아버지가 대신하는 축사의 순서가.
신부 입장하는 걸 보니 기분이 너무 하진이가 웃음 잃지 않도록 옆에서 많이 안아주시고 사랑해주세요. 하진이가 고집을 부리거나 답답하게, 답답하게 느껴질 때 알아서 화이팅하세요.
무슨 일이 있어도.
안아주시면 감사하겠습니다. 네, 내빈분들은 뜨거운 박수 부탁드리겠습니다. 힘들고 지칠 때 편히 쉴 수 있습니다. 네, 어, 신부를 안아주시면.
와, 전주 같다. 아. <laughs> fotoğraf çekildik. Güzeldi. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Yeah, get to there.
귀여워. 이렇게 뽀뽀.
딸 너무 예뻐요.
Yeah. I guess if there's anyone that has an Instagram account.
우와. 한 번에 살렸다.
잘했어. 하나 더.
아, 아, 괜찮아. Wow. Şurada takım üç var ya. Şurada. O biziz ve kazanıyoruz şu an. Ama bize çok yaklaştı. Zaferin tadını bırakıyorum. İGEOTTA, 이겼어 우리. Kazandık.
We won! Easy!
Selam. Biraz yorgun. Çünkü dün akşam arkadaşlarımla eğlendim. Ve sadece üç saat uyudum. Ama bugün televizyon programı çekimim var. Slay. Bir saatlik yolum var. Uykusuz olduğum için hafif gözlerim kayıyor. Gizli göz kaymam var. Bak böyle uzaktayım ya, odaklanırken gözlerim kayıyor.
Arkadaşlar hala kiraz çiçekleri var ve biz şu an çekim alanındayız. Ben az önceki halime göre biraz toparladım. Sadece böyle gözlerim tuhafmış gibi geliyor bana, biraz kızarık falan. Yor, yorgun olunca öyle oluyor. Neyse oradan bana selam verdiler. Bir şey de diyemedim. Şimdi çekim alanındayız. Hatay var. Benim çekimim onunla birlikte. O Brezilyalı Koreceyi konuşan bir yabancı. Ben Türk'üm. Koreceyi konuşan yabancıyım falan. Böyle yabancıların ve Korelerin birlikte çıktığı bir televizyon programı çekiyoruz. Bugün açık alanda çekiyoruz. Önce çekim yaptık. Bu işte ikinci çekimim. Çünkü sevdiler. Hani Büşra bu programdan gitsin dediler. Bu ay iki çekimimiz daha var. Farklı tarihlerde yayınlanacak. Heyecanlıyım. Şimdi yanlarına gideyim.
아, 아 근데 지금 있으니까.
Say hi. YouTube.
아, 오, 너무 빠르네. Hi.
<laughs>
My name is Shio, the K-pop idol Dustin Leader.
My name, 어. My name is Rafael.
Ha, bu he.
랩 맡고 있는 저스틴입니다.
네.
아, 지금 가면
영상인데? 뽀뽀해야지. İki saattir bekliyoruz arkadaşlar. Timlerimiz var. Onları falan ezberledim. Ee, bakalım ben biraz heyecanlıyım ama herkes hani zaten sen şu an çok doğal bir şekilde Korece konuşuyorsun. Gülümseyerek sadece soruları cevaplasan olur. Gülümsemen yeter. <laughs> Buradakilerle yakın olduğum için dans edip falan eğleniyoruz ama kamera karşısında heyecanlanmaktan korkuyorum. 무조건 무조건이야.
무조건 무조건 차라차라차차차.
저러죠. 왜 계속 안 해? <laughs> Çekim bitti. Çekim sırasını çekemedim ama şimdi bizim yolumuz aynı olduğu için Cim'le. Say hi.
What's up, guys? Six Pack Piggy here. Let's get it.
Merhaba. Means 안녕하세요.
안녕.
Merhaba.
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 Arkadaş.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi şimdi kim?
Arkadaşı. Arkadaşı. Okay. Arkadaşı.
<laughs> Arkadaş. Arkadaş means 친구.
친구, 오케이.
Hmm, merhaba arkadaş.
안녕하세요. 어, 터키, 어, 터키 언젠가는 방문할 겁니다. 요.
Fighting hey yo.
맛있는 음식 먹고, right?
Bu niye böyle garip konuşuyor diye söylerseniz bu arkadaş aslen Koreli, annesi babası Koreli ama Amerika'da doğup büyüdüğü için benden daha kötü Korece konuşuyor. O yüzden o da bu yabancıların çıktığı televizyon programı. Biz de Çamşil'de yaşadığımız için ve zaten bayağıdır uzun süredir arkadaş olduğumuz için onun çekimi önce bitmesine rağmen beni bekledi. Şimdi de birlikte e, yemek yiyeceğiz.
Say, say. They call me 검머외.
Kamma ve?
검머외 means 검은 머리 외국인.
Como? Como mero 외국인.
Yeah, that's
<laughs> 나도 검은 머리 외국인이잖아, 근데.
no, but it's only for uh like Korean American or Asian American people.
에, 근데 봐봐, 나도 염색 아니잖아.
Yeah, I guess. No, but you're 외국인 though.
칼국수?
칼국수 먹자.
칼국수? 오케이.
Noodle, let's get noodle.